Merhabalar. Bugünkü dersimizi güzel bir haberle açmak istiyorum. Dersleri takip eden öğrenciler benim ödev verdiğimi biliyorlar. Bazen size ödev verip yorumlar kısmında cevabını vermenizi istiyorum. Bazen çekinceler, bazen de fırsat bulamama sizi bunu yapmaktan alıkoyabilir. Dolayısıyla biz de sizin için bir ödev maili oluşturduk. Bu ödev mailini şu an ekranda görüyorsunuz. Derslerde verdiğim ödevleri bu maile göndererek doğrudan benimle iletişime geçmiş olacaksınız. Yanıtladığınız tüm soruların cevaplarını bu mail üzerinden bana ulaştırabilirsiniz. Ben de onları kontrol edip elimden geldiğince cevap vereceğim. Bu sebeple verdiğiniz yanıtlara dönüşlerim kısa olursa lütfen beni mazur görün. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra dersimize devam edelim. Derste ne anlatacağız? Şimdi ekranınızda bir cümle belirecek. Cümlemiz U bemen negah mikert diyor. Önceki bilgilerimizi bir hatırlayalım. Fiil mi ile geldiğinde biz aslında geçmişte genel olarak var olan, genel olarak yaşanan veya hissedilen bir edim, duygu veya eylemden bahsetmiş oluyoruz. Şimdi peki bakalım u bemen negah mikert derken neyi kastediyoruz? Tabii ki daşt görmediğimiz için o bana bakardı demiş oluyoruz. Peki bu cümle doğru mu? O bana bakardı. O bana bakardı derken sanki o kişinin hiçbir işi yokmuş da her daim bana bakıyormuş gibi bir şey algılanır. Peki durum böyle mi? Tabii ki değil. Bir de şöyle düşünelim. Ben hastaydım, o bana bakardı. Veya ben hastaydım, bu yüzden bana bakardı. Bu cümle de hatalı. Yani bana bakardı'yı doğru bir anlama getirebilmek için ön koşulunu tamamıyla değiştirmemiz lazım. Mesela şöyle diyebiliriz. Ben hasta olduğumda o bana bakardı. Yani ne zaman hasta olsam o beni korur, kollar, işlerime koşturur, beni muhafaza eder veya kanatları altına alırdı diyebiliriz. Tamam, bu Türkçe'de tutarlı bir cümle ama aynısı Farsça'da geçerli değil ki. Yani Farsça'da u bemen negah mikert dediğimizde o bana iki gözünü dikmiş bakardı anlamı çıkıyor. Yani Farsça'da ben hasta olduğumda o bana bakardı demek için başka bir şey kullanmamız lazım. Bir kimseye bakmak, kol kanat gelmek, onu muhafaza etmek, onunla ilgilenmek Farsça'da başka bir fiille karşılanır.
Türkçe'de ise ben hasta olduğumda o bana bakardı demek gayet doğru. Dolayısıyla bizim sadece gramatik yapı olarak bir fiilin zamanını tutturmamız önemli değil. Aynı zamanda bu fiilin gerçekten orada o anlamda kullanılıp kullanılmayacağına da dikkat etmemiz gerekiyor. Çok güzel. Cümlemizi biraz daha değiştirelim. O bana bakıyordu. Yani bildiğimiz anlamda iki gözünü dikmiş bakıyordu derken ne yapmamız lazım? Şunu unutmayalım. O bana bakardıyla o bana bakıyordu arasında önemli bir fark var. O bana bakardı, o hep gözlerini bana dikerdi ve bakardı gibi bir anlam çıkıyorken o bana bakıyordu sadece o anlık gerçekleşen, süreyen bir eylem. Bunun için Farsça'da daşt ekini kullanacağız. Daşt bize ne anlamı verecek? Daşt normalde sahipti anlamında bir fiil. Bir olayın geçmişte bir müddet sürdüğünü anlatmak için kullanacağımız ek daşt olacak. Türkçedeki gibi bakardı, bakıyordu ayrımı aslında çok da net değil. Biliyoruz ki Türkçe'de o bana bakardı ve o bana bakıyordu tamamen ayrı şeyleri kastediyor. Farsça'da ise bu fark Türkçedeki kadar keskin değil. Yani demin gördüğümüz cümle, yani u be men negah mi kerd dediğimizde Farsça bilen, ana dili Farsça olan birisi u be men negah mi kerd cümlesine duyduğunda o bana bakardı'yı değil, o bana bakıyordu'yu anlar. Tamam. Peki biz bu durumu nasıl çözeceğiz? E bizim ana dilimiz Farsça değil. Peki biz bu ayrımı nasıl yapacağız? Veya karşımızdaki anlamı aktarmak isterken kişinin bunu anlayıp anlamayacağını nereden bilebiliriz? Tabii ki dersin devamını dinleyerek. Şöyle düşünelim. Bir eylem geçmişin bir noktasında başlamış olsun. Örneğin on dakika sürsün ve on dakika sonra o eylem bitsin. Bu eylem süreyenliği geçmişte bir müddet yaşanmış ve bitmiş. Ben bunu derken aslında neyi kastettim? Şimdiki zaman hikayesini kastettim. Şimdiki zaman hikayesi neyi anlatır? Demin dediğim şeyi anlatır. Geçmişin bir noktasına başlamış, sürmüş ve yine geçmişin başka bir noktasında bitmiş eylemleri anlatmak için şimdiki zaman hikayesini kullanabiliriz. Bir de tabii ki buna karşın önceki derslerde gördüğümüz geniş zaman hikayesi var. Peki bunların arasındaki farkı nasıl gösterebiliriz? Hemen ekranımızda görelim. O yemek yerdi. Pek tabii o yemek yerdi. Bir de o yemek yiyordu. Bu iki cümle arasındaki fark ne? O yemek yerdi pek tabii bir bilgi. Ne demek? Yani kişi doğal olarak yaşamını idame ettirmek için yemek yemeye mecbur. Dolayısıyla bu cümle zaten bir garip. O yemek yerdi derken sanki şimdi artık yemiyormuş gibi anlaşılıyor. Tabii bu cümlenin arasına birkaç sözcük sıkıştırarak onu çok daha anlamlı bir cümle haline getirebiliriz.
O okulda yemek yerdi. O öğle yemeğini okulda yerdi. Derken artık çok daha anlamlı bir cümle söylemiş oluyoruz. Buna karşın o yemek yiyordu derken belli bir saati, zaman dilimini kastetmiş oluyoruz. Peki, şimdi bir de bu bilgiyi vereyim. Farsça'da geniş zaman hikayesinde de, şimdiki zaman hikayesinde de bone mazinin başına mi gelerek bize bu durumu sağlayacak. Peki ikisini ayıran şey nedir? Yani geniş zaman hikayesiyle şimdiki zaman hikayesini nasıl ayırt edebiliriz? Unutmayalım, şimdiki zaman hikayesinin alacağı daşt eki. Dikkat edersek Türkçe'de o yemek yerdi ve o yemek yiyordu. Yani dolayısıyla geniş zaman hikayesi ve şimdiki zaman hikayesi ikisi de geçmişte vuku bulmuş olayları anlatıyor. Yani evet, isimleri geniş zaman veya şimdiki zaman olabilir ama anlattıkları eylem geçmişle ilintili bir eylemdir. Farsça'da ise doğrudan gozaşte ile ilintili isimlendirileceklerdir. Peki bunları nasıl isimlendireceğiz? Yine ekranınızda bir şey görüyorsunuz. Geniş zaman hikayesinin karşılığına o yemek yerdi yazalım. Ve geniş zaman hikayesinin adının karşılığı olan gozaşte estemrari'yi de sağ tarafa yazalım. Görebileceğimiz üzere gozaşte estemrari'nin karşısına bir zamir koyabiliriz. U diyelim. Ve karşısına da yine yemek anlamındaki horden'den türeyecek olan mihordu koyalım. Nasıl türettik? Horden'in sonundan nunu düşürdük. Başına sürekliliği vermek için mi'yi koyduk. Ve tabii ki üçüncü şahıs ekinin karşılığı Farsçada hiçbir şey olmadığı için öylece bıraktık. Yani u mihord o yerdi demek oluyor. Yemeği şimdilik buraya koymadık. U mihord diyerek işimizi bitirdik. Bir de şimdiki zaman hikayesini görelim. Şimdiki zaman hikayesinin önüne o yemek yiyordu yazalım. Ve tabii ki Farsçada gozaşteye mostamer diyelim. Demin de dediğim üzere u mihordu yani gozaşteye estemrari'yi gozaşteye mostamerden ayıracak olan şey daşt olacak. Yani u ve mihord arasına koyacağım bir daşt bu yeme eyleminin geçmişteki sürekliliğini gösterecek ama bunu belli bir zaman dilimiyle limitleyecek. Çok güzel. Peki şuna bakalım. Estemrari ve mostemer Arapça bilen birisi için kolay bir şekilde karıştırılabilir. Çünkü ikisi hem mostemer hem estemrar M R R kökünden geliyor. M R R kökü devam, süreklilik, bir şeyin süreyenliğini anlatmak için kullanılan köktür. Yani bu kökten türeyen sözcükler bir şeyin sürekliliğini anlatır. Farsçada da gozaşte estemrari ile gozaşte mostemer bu kadar net bir isimle ayrılmıyor, onu da şimdiden söyleyeyim. Peki başka bir örnek görelim. U be medrese miraft, U daşt be medrese miraft.
Şimdi lütfen videoyu burada durdurun ve zihniniz hazırken bu ikisi arasındaki farkı keşfetmeye çalışın. Ekranınızda öylece duruyor. Şimdi geldiyseniz tekrar bu iki cümleye bakalım. U be medrese miraft derken geçmişte alışkanlık olan bir durumdan bahsediyoruz. O okula giderdi. Yani ne yaptık? Geniş zaman hikayesiyle anlattık. Unutmayalım, geniş zaman hikayesi derken de zaten geniş zaman özelliğini içinde taşıyor. Nasıl geniş zamanda ben giderim, ben gelirim, ben otururum, ben kalkarım, ben okurum, çizerim, yazarım diyorsak. Aynı konsept geçmişe aktarılmış biçimiyle karşımıza çıkacak. U be medrese miraft derken o okula giderdi demek istiyoruz. Yani ben okula giderim, ben okula giderdime dönüşmüş oluyor. Aslında geçmişte anlatılan bir geniş zaman gibi düşünebilirsiniz. İkinci cümle yani u daşt be medrese miraft ise tamamen farklı bir konsept. U daşt be medreseyi şimdilik atalım, miraft dediğimizde o gidiyordu dememiz lazım. Yani önemli olan kişinin geçmişteki bir alışkanlığı değil. O kişi hiç okulla alakalı bir kimse de olmayabilir. Örneğin bir öğrencinin velisi okula gidiyordu derken bu çok daha makul bir cümle oluyor. Dolayısıyla U be medrese miraft o okula giderdi derken U daşt be medrese miraft o okula gidiyordu olur. Peki bunların temel mantık olarak ne farkları var? U be medrese miraft derken kişinin geçmişte yapmaya alışkın olduğu bir eylemi vurgulamış oluyoruz. U daşt be medrese miraft derken ise kişinin o an belli bir zaman diliminde okula gidiyor olduğunu vurguluyor. Peki şimdi bu iki konsepti birbirinden daha rahat nasıl ayırt ederiz? Aslında çok basit bir yöntemi var. Ekranınıza birazdan gelecek öbeği her zaman bu iki zamanı birbirinden ayırmak için kullanabilirsiniz. Aslında elinizde önemli bir anahtar olacak. O an diye düşünün. O an denilirken neyi kastedebiliriz? Yani o an derken biz geniş zaman hikayesine müdahale edebilir miyiz? Yoksa edemez miyiz? Veya şimdiki zaman hikayesi için bu sözcük geçerli mi, geçersiz mi? Hemen deneyelim. O, o an okula giderdi. Ne güzel, yanlışımız ortaya çıktı. Hayır, o anı biz geniş zaman hikayesi için kullanamayız. Buna karşın şimdiki zaman hikayesinde o anın etkisine bakalım. O, o an okula gidiyordu. Evet, işte bu doğru.
Bundan sonra geniş zaman hikayesini estemrar sözcüğüyle analım. Şimdiki zaman hikayesini de kısaca mostamer olarak alalım. Tabii basit geçmiş zamanda gozaşteyi sadeden sadece sade kısmını alarak kısaltalım. Şimdi ise Türkçe bir anlatıda yüklemlerimizi sade, mostamer, estemrar gelişi bakımından işaretleyelim. Bakalım o an diye öğrendiğimiz konsept bu üçünü birbirinden ayırmaya yarayacak mı, yaramayacak mı? Ben cuma günleri okula gitmezdim. Çünkü evde ailemle kahvaltı ederdik. Bir cuma ailecek kahvaltı ederken kapı çaldı. Postacı babama bir mektup verdi. Babam mektubu aldı, çok sevindi. Babam bir elektrik dağıtım şirketinde mühendis olarak çalışıyordu. Mektupta kendisini şirketin Ankara şubesine aldıklarına dair bilgi vardı. Anlatımız şimdilik Türkçe dursun. Biz yüklemlerimizin ne biçimde çevrilmesi gerektiğine bakalım. Yani yüklemlerimizde bu biçimlerden hangisi geçerli olacak? Sade mi, estemrar mı, mostamer mi? Hemen bu üç sözcüğün karşısına yapı formüllerimiz de gelsin. Sadenin karşısında bone mazi artı pesvende zamir var. Ne demek? Yani bone mazimizi alacağız. Yanına hemen ilgili zamirin ekini koyup sadeyi elde etmiş olacağız. Estemrarın formülü nedir? Mi artı bone mazi artı pesvende zamir. Yani aslında sade ile aynı, sadece başına bir mi fazlası var. Peki mostamer nedir? Tabii ki hepsinden daha uzun. Daşt artı pesvende zamir artı mi artı bone mazi artı pesvende zamir. Şunu unutmayalım. Burada iki pesvende zamir görüyoruz. Pesvende zamirlerimizin ikisi de mecburen aynı olacak. Yani daştın sonuna hangi pesvende zamiri getiriyorsanız mecburen bone mazinin sonuna getirdiğiniz pesvende zamir de aynı olacak. Hemen birkaç örnek görelim. Ekranınızda gelen yapıların mostamer'i anlattığını unutmayalım. Daşt am mi hord am. İkinci ve beşinci sıradaki pesvende zamirlere dikkat edin. Hepsindekine dikkat edin. Bakın am geldiyse yine fiilin sonunda am karşılığı gelmek zorunda. İ geldiyse i, boşluk geldiyse boşluk. İm için im, id için id, and için and. Yani böyle yapılarda bone maziye yapışmış pesvende zamiri belirlediğinizde doğru olduğunda daşta bitişecek pesvende zamirin ne olduğunu düşünmenize gerek yok. Tersi de geçerli.
Bone mazinin yanındaki pesvende zamire ne geleceğinin hiç önemi yok. Çünkü zaten daştın yanındaki pesvende zamirde bunu önceden belirledik. Peki bakalım ne demek istiyor? Daştem mikhordam, yiyordum. Daşti mi neşesti, oturuyordun. Daşt mi nuşid, içiyordu. Daşti mi habidim, uyuyorduk. Daştid mi goftid, diyordunuz. Daştend mi şostend, yıkıyorlardı. Pekala. Şimdi bir de sade, estemrar ve mustemerrin dil bilgisi bakımından aşağı yukarı birbiriyle ne farkı olacağını verip şimdilik bu dersi noktalayalım. Maziye sade, gozaşteye sade veya formülü bone mazi artı pesvende zamir olan zaman geçmişin bir noktasına olmuş, bitmiş edime denir. Yani noktasaldır. Örneğin bacağımı kırdım derken bir noktada vuku bulmuştur. Bacağımı kırıyordum diye bir şey yok. Değil mi? Şimdi estemrar içinse mi artı bone mazi artı pesvende zamir var. Bu ise geçmişte alışkanlık bağlamında bir müddet sürmüş edime denir. Son olarak mustamer yani daşt artı pesvende zamir artı mi artı bone mazi artı pesvende zamir ise geçmişte eylem bağlamında bir müddet sürmüş edime denir. Yani mustamer için geçmişte bizim bir süremiz var ve bunu maziye sadeden ayıran da zaten budur. Maziye sade bir noktada vuku bulmuşken mustamer belli bir süre devam etmiş ve bizim aslında anlatmak istediğimiz o süre içinde vuku bulan eylem. Yani biz aslında sade ve mustamerri birbirinden ayırırken neye vurgu yapmak istediğimize karar vereceğiz. Hepsi bu. Çok güzel. Şimdilik bu dersi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.